Karşılaşma başlıyor. Her iki takıma başarılar diliyoruz. Ferhat ileri doğru uzun gönderdi. Savunma kafayla karşıladı. O Osman'la oynadı. Mehmet Taş'tan top kaybı yaşıyor Yeni Malatyaspor. Engincan şık bir çalımla rakibini geçti. Şimdi pasını aktardı Ömür'e. Savunmanın müdahalesi tekrar Ömür'ün önüne kaldı. Gözler hakemde. Şimdi kartıyla geliyor. Şimdi kullandı. Kaleye doğru Çınar çift yumruk. Bir şut, gol! Caner! Caner'le golü buluyor. Somaspor dakikalar 4'ü gösterirken değerli futbol severler. Çınar'dan dönen topu iyi takip etti. Caner takımını 1-0 öne geçiriyor Malatya deplasmanında. Bu pozisyonda Ömür yerde kalmıştı. Serbest vuruş kazandı Somaspor. Direkt kaleyi düşündü. Çınar'dan dönen topu 20 numaralı formasıyla Caner filelere yolladı. Pozisyonu iyi takip etti Caner. Burada Caner pozisyonu iyi takip etti. Çınar'dan dönen topu filelerle buluşturdu Somasporlu oyuncu. Başka açıdan gol izliyoruz. Burada savunmanın da hatası var. Boş bırakmışlar. Orta geldi. Karambol, savunma, bir şut üst direkten döndü. Out. Talha son vuruşu yapan isim Yeni Malatyaspor'da. Hemen kullandılar Asım. Ceza alanı bir pas. Ömür. Ömür önünü açmaya çalışıyor. Ömür şimdi şutunu çekti, golünü kaydediyor. 21. dakikada skor 2-0'a geliyor değerli izleyenler. Ömür'ün golüyle Somaspor Malatya deplasmanında skoru 2-0'a getirdi. Ömür 2-0 öne geçiyor değerli izleyenler. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Burada Ömür şık bir vuruş, kaleci Çınar'ı avlamış. Dakikalar 21'i gösterirken uzun gönderdi. Mahmut o noktada. Burak Efe'nin baskısı. Mahmut. Burak Efe geldi, topu kazandı. Şimdi pasını aktardı Osman'a. Osman bıraktı. Enes Naz bir şut. Gol! Yeni Malatyaspor farkı 1'e indiriyor. Enes Naz. Dakikalar 23'ü gösterirken Enes skoru 2-1'e getiriyor değerli izleyenler.
Gol tekrar ekranlara geliyor değerli izleyenler. Şık bir vuruş. Enes Nas'tan skor 2-1'e gelmişti bu golle Yeni Malatya Stadyumunda. Yeni Malatya Sporlu taraftarlar ekranlara geliyor değerli izleyenler. Ceza alanında 5 Somalı oyuncu var. Şimdi kullanın dedi. Orta geldi. Savunma bir şut. Savunmanın yine müdahalesi. Tehlikeli geldi Soma Spor. Top çarptı. Engincan hemen kullandı. Hüseyin. Hüseyin ilk rakibini geçti. Şimdi pasını aktardı. Kadir. Kadir. Engincan. Hüseyin. Kaleyi denedi. Ters bir şut. Gol! Skor 3-1'e geliyor değerli izleyenler. Dakikalar 44'ü gösterirken Soma Spor skoru 3-1'e getiriyor Hüseyin'le değerli izleyenler. Golün tekrarını izliyoruz. Burada Muhammed Emir'e çarpmış top. Başka bir açıdan gol izliyoruz. Golün tekrarı üst üste geliyor. Burada Çınar. İki takım da pas hatası yapıyor bu dakikalarda değerli izleyenler. Kaleci Çınar'a kadar geldi top. Çınar riske girmedi. Taç. Hemen kullandılar. Caner. Caner, Caner. Ceza alanında Caner. Çınar'la karşı karşıya. Caner ve gol! 4-1 oldu. 45+2. Ceza alanında bu sefer 6 Yeni Malatya Sporlu var. Yine ön direğe orta kaleci Erhan. Çıktı aldı topu. Hemen el oyunu başlattı Ömür. Dribling halinde. Ömür. Orta alanı rahat geçti Ömür. Ömür kaleye doğru yöneldi. Ömür. Ömür önünden şu şutunu çekti. Gol! 63. dakika Ömür. Harika bir gol attı Ömür. Kendinin 2, takımının 5. golünü kaydediyor. Ömür. Gol sonrası sevinci tepkilere neden oldu değerli izleyenler. Bir anda tribünler hareketlendi bu gol sonrası. Ömür kendinin 2, takımının 5. golünü kaydediyor Malatya deplasmanında değerli izleyenler. Buradayım diyor.
Şık bir gol Ömür'den. Caner. Caner dribling halinde, Kemalcan yanındaydı. Caner rakibini geçti. Caner önünü açtı. Kaleyi denedi. Gol! 71. dakika Caner. Hat-trick yapıyor Caner. 71. dakika skor 6-1'e geliyor değerli izleyenler. Caner hat-trick yaptı bu karşılaşmada. Skor 6-1. Golü tekrar izliyoruz. Okan. Okan. Engincan'ı boşta gördü. Şimdi onunla oynadı. Engincan. Enes ceza sahası içerisinde, Ömür de geldi. Oo, şık bir hareket ama o hareketi tamamlayamadı. İlhan Mansız aklıma geldi değerli izleyenler. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Burada rakibin üzerinden aşırmak istedi ama Talha izin vermedi. Hatırlarsınız İlhan Mansız Roberto Carlos'a böyle bir çalım atmıştı. Yerde kalan bir oyuncu var. Faul. Enes'le Muhammed Emir arasında bir tartışma. Faul atış kullanacak Soma Spor. Şimdi kullanıldı dedi hakem. Okan. Orta, bir kafa, gol! Skor 7-1'e geliyor değerli izleyenler. Enes ikinci yarıda oyuna girmişti. Enes'in golüyle 86. dakikada skor 7-1'e geliyor değerli izleyenler. Golü izliyoruz. Burada orta geldi. Enes şık bir kafa vuruşu. Skor 7-1'e geldi değerli izleyenler. Uzak köşeye bırakmış. Korner atışı kullanılıyor değerli izleyenler. Ön direğe orta, savunma kafayla karşıladı Kemalcan. Çıkamadı Yeni Malatyaspor. Baskısı futbolcuların ve karşılaşma sona eriyor değerli izleyenler.